Yemin ediyorum savaşçı doğmuşum. Gökdoğan hezimete uğratıyor onları. Bak. Oha. Evet arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Parabellum'un kaçıncı bölümde olduğumuzu unuttum ama altıncı bölüm olabilir. Neyse tamam. Şimdi önceki bölümlerde yabancıların bölgelerini yağmalamıştık. Yabancıların bölgelerine saldırmıştık. Şimdi de yani önceki bölüm şey demiştim. Biraz da Osmanlı'nın içine girmeye çalışacağız falan. O yüzden ben mesela bir tane görev vardı. Şarı şehrinin vergilerini toplayacaktık. Onu yapacağız. Hani onun dışında köylerden işte görevler falan alabiliriz ya da lordların görevlerini falan yapabiliriz. Mesela ne görevim var? Sadece Şarı görevi var. Bu arada söylemiştim bunu önceki Cihat ve Haçlılar modu videosunda. Tüm Warband kayıt dosyalarım gitmiş. Nedenini gerçekten bilmiyorum. Ne, ne yaptım bilmiyorum. R G L hatasını düzeltirken mi oldu falan hiç bilmiyorum. Ama o sorunu çöz, çözdüm sayılır. Hani tekrardan eski haline getirdim. Ne kullandıysam ne yaptıysam. Bir tek uçak almadım galiba. Onu da hemen alırız abi, sıkıntı değil. Şuradan ağır silah fabrikasına gidelim. Gota almıştım galiba. Alamıyorum. Hemen bir para basayım kendime. E zaten para basma olanı siz sağ olun beni serbest bıraktınız yani. Hani sonuçta modu göstermek için, modu oynamak için bunları yapmak zorundayım ama her zaman değil tabi. Hani bir iki seferliğe mahsus. Hani size modun güzel yapısını göstermek için. Şimdi krallıklarla ilişkime bakacağım abi. Devlet ilişkilerine bakıyoruz buradan. Hiçbir devletle aram kötü değil. Ben o kadar saldırmıştım geçen tur aslında. İsviçre Krallığı'na saldırsam İsviçre Krallığı'na yürürüm aslında. Aynen. Biraz bekleyeceğim çünkü sabah olmadan savaşlar çok pert oluyor yani çok karanlık oluyor biliyorsunuz. Bu arada modun linkini de modun Türkçe yamasını aşağıya koyacağım. Modun harita şeyini de aşağıya koyacağım. Hani Great War sub moduyla oluyor bu dünya haritası. Onu aşağıya koyarım, onu aşağıdan yaparsınız, indirsiniz. Türkçe yamanın nasıl kurulduğunu sormuşsunuz. Türkçe yama nasıl kuruldu? Aşağıya verdim linkte gözükecek abi. Ne var demiş? Ne var? Ulan Gökdoğan'a. Hayırdır, teslim olmak ya da ölmek için sana tek bir şans veriyorum. Hatta şans da vermiyorum. Direkt direkt saldıracağım yani. Yiğitlerim. Güzel çellerim, gelin. Bir dakika lan, dağıl hangisi lan? F altıymış. Şimdi motorum var bu arada. <laughs> Geçen bölümde de zaten söylemiştim. Tekerlekleri dönmüyor falan ama motor motordur. Şimdi karşımızda kırk dört kişi var. Tamam abi. Ve onlar bizden biraz daha kalabalık değil mi? Toplam doksan beş kişi falan onlar. Galibiyetimiz kanalımızı kapattırmaya çalışan dengesizlere gelsin. Bu arada verdiğiniz destek için de cidden teşekkür ederim. Hani yaptığınız mesajlar, geçmiş olsun dilekleriniz falan. Hepsi çok önemliydi benim için. Bu arada abi sıkıntılar var. Hani bir toplu mancınıkla top saldırısına karşı orduyu böyle ince bir çizgi gibi çizeceksin abi. Bu arada uçaklarım çalışıyor galiba. Evet.
Motorla gidiyoruz. Abi ben şu tam tepede bırakacağım bizimkileri. Hepiniz gelin gençler. Os, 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 os. Abi ne oluyor? Ulan motorla zıpladım, motorla düştüm. Yat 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 yat. Abi kendimi korumak zorundayım. Kimse kusura bakmasın. Bu arada atı serbest bir kere. Çok iyi gidiyorlar. Çok iyi gidiyorlar. Motorum pert oldu bu arada. Şuradan. Abi makine tüfeğimi şuradan alıyorum herhalde bile. Aldığımı düşünüyorum, bilmiyorum. As. Kendi adamımı şehit ettim. Şehit ettim kendi adamımı. Bugün benim en mutsuz günüm abi. Kendi adamımı öldürdüm ya. Şuradan birilerini kesmem lazım, yeter artık. İntikamını alacağım senin. İntikam bu kadar oluyor. Ne yapayım? Şimdi Mehmetçiğimizin, başka bir Mehmetçiğimizin yerine geçtik. Dünya Savaşı'ndayız abi. Bunu biliyorsunuz zaten. Birinci Dünya Savaşı modu bu. Ve biz de Birinci Dünya Savaşı modunda Osmanlı olarak Avrupa'ya kök söktüreceğiz. Bak şu attıklarımdan vursam var biraz ya. Ha? Kaç kişi alıyoruz be? Haydi. Haydi. Ulan haydi be. Şu ağacın arkasına geçsem ölmem değil mi? Abi imkansız. Hile var. Hile var. Hile var. Ben diyorum size yani. Vurabildiğimi vurmaya çalışıyorum şu an. Haydi haydi Yiğit. Haydi Yiğit. Ben vallahi elimden geleni yapıyorum moruk. Bir tane daha indirdik. Şu an geride doğduk. Evet. Bak. Her Türk Türk ölmez olayı bu. Neden? Ölüyoruz, başkasına geçiyoruz. Olayımız bu. Ama şu an altmış ölüm ölüleri var. Bizim otuz. Asker sayımız az. O yüzden bunu pek de çiğnemememiz lazım. Bak onlar hücuma kalkıyor. Aslında dursak var ya. Aynen aynen aynen. Durun beyler, durun. Bize geliyorlar. Biz alırız onları. Hepiniz dağılın. Uzun menzilleri kullanın. Aynen aynen aynen. Aha, aha bak geliyorlar. Aha aha pert ediyoruz, pert ediyoruz. İşte bu kadar. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar. İşte bu kadar be. Sonunda be. Sonunda be abi. Aynen. İşte bu kadar. Perte çıkartıyoruz haydi.
İşte abi, işte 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 bu kadar, bu kadar, bu kadar ha. Hücuma kalkın. Şimdi hücuma kalkın. Haydi gençler, hücuma kalkın. Gençler hücuma kalkın. Beni öldürüyorlar gençler. İşte be abi. Kahraman çevrelerim benim be. Helal olsun be. yirminci yüzyılın bozkurtları be. Bak leşleri görüyor musunuz? Bak. Şunu alayım lan. <laughs> Gideri var. Şu ileride, ilerideki kahpeye vurabilir miyiz abi? Hah, adamsınız be. Adamsınız. Düşman sıfır. İşte bu abi. Sadece bak birlikleri kalmış. Tamam. Bunları da askerlerimi saldır-, saldırtıyorum böyle. Onlar da bu şekilde kazanıyor. Yiğit çerelerim kazanıyor. Şunları alayım abi. Şunları satarım ya. Aynen aynen. Al, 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 acıma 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 acıma. otuz yedi askerim kaldı. Şu an onlarla aramı kötü tuttum abi. En azından bunu başardık. Sonunda. Devletlerle ilişkim. Heh, İsviçre Krallığı'yla aram kötü ya. Onların kalesini alabileceğim artık. Kaç kişi? yüz otuz beş kişi. Şimdi ordu yapmam lazım. Ve Osmanlı'nın gözüne girmem lazım abi. Emrine gidelim. Emrine asker almış mıyım ben? Almamışım. Tamam. Şimdi Şarj şehrine, yani İstanbul'a gidiyoruz. Haftalık bütçeden tam azalmış olabilir. Meyhaneyi ziyaret edelim. Bakalım meyhanede ne varmış. Hande abi, meyhane ne ya? Gerçi içiyor burada. Ah, ah için tabi. Paralı acemi gel. Gel gel pezevenk seni. Vatandaş. Bakayım kılıç, kılıç kardeşine bak. Vay anasını. Ha bu da Parabellum modunun esir tüccarı gibi bir şey galiba. Taverna bekçisi, bekçisi. Aynen. Ismarla abi, ısmarla ya. Şehrimiz biraz beni tanısın. Şimdi biraz da vergi toplayalım. İki gün sürecekmiş. Biz biraz toplarız gideriz abi, yolumuza bakarız. Görmezden gelip devam et. Bu kanalın kapanmasıyla ilgili biraz konuşalım aslında. Mütareke süresi doldu. Tamam. Sarayın'la Balyon Birleşik Devletleri arasındaki ateşkes sona erdi. Yani bu sömürge devletleriyle aramızdaki ilişki, yani ateşkes sona ermiş. Her an vurabiliriz onlara. Evet, güzel bu. Anlattığım gibi o videoda köşeden kartlar kısmından izleyebilirsiniz. Hani yirmi iki kırk iki falan gibi kanalı kapatmaya çalıştılar. Kapattılar. Askıya alındı ama sonrasında ne oldu abi? Acımadık. Aldık. Kanalımızı çok şükür kavuştuk yani. Yönetimimiz, yöneticimiz bu mu abi? Bana ha aynen bu bu. Al al hepsini al. Ha bana paramı verdin değil mi? Şimdi aramı düzelttim. Bana görevim var mı diyorum tekrar. Ha tamam, onu da götürürüz. Ha hizmetçin olduk iyice ha. Peki Gökdoğan efendim, sana hizmetimi sunmak için. Aynen. Abi kabul etsene beni ya. Beni kabul etsene ya. Allah senin belanı vermesin ya. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Biraz daha size yaranmaya gideceğim. Öncelikle ne yapalım? Abi köylümüzün işlerini yapmak istiyorum ben. Köylümüze biraz hizmet etmek istiyorum. Türk köylüsüne yardım etmeliyiz değil mi? Hadi yardım edelim o zaman. Motorumla bakın. Hani hiçbir yerde motor yok, bende var. Hiçbir yerde yok dediğim bizim ülkede kimse yok, bende var. Sadece bende var. Sen misin dayı? Köy muhtarı ha. Yardımcı olabileceğim. Aynen öğreteyim ya. Ha? Gençler sonuçta milli mücadele dönemleri. Tam milli mücadele değil aslında. bin dokuz yüz on sekiz savaşın sonları. İki tanesi kapmış. Bak askerimizi, yiğitlerimizi eğitim vermeliyiz. Ne oluyor oğlum? Nereden geliyor bunlar? Karanlık, hiçbir yeri göremiyorum da.
Nasıl bir ortam lan bu? Oğlum neredesiniz? Allah belanızı versin. Öyle gelir mi? Düşman mı var karşınızda? Şimdi bak gençler. Düşman geliyor. Ben buna niye silah öğretmiyorum? O da ayrı mesele. Hani Birinci Dünya Savaşı'nda adamlara sopayla talim ettiriyorum. Böyle bir şey yok ya. Ulan ben ben bu talim yöntemini unuttum ya. Birinci Dünya Savaşı'ndayız. Bir nişan alma falan gösterseydik. Gerçi adamlar modda onu nasıl yapacak? O da ayrı mesele. Güzel, neyse dövüşmeyi öğretiyoruz. Yani yakın hani yakın dövüş, yakın savunma falan öğretmemiz lazım sonuçta bunları. Köylümüz savaşmaktan bir haber olmamalı. Yani herhangi bir saldırıda kendisini savunmalı abi. Ama bu köylü ha. Ha vuruş şekillerini değiştirmişler ha. Onu söyleyeyim. Aynen, normal native falan diğer modlara göre vuruş şeylerini değiştirmişler. Şimdi devam edelim. Tamam. Köyleri bir daha eğitelim. Görevimizi yapacağız abi. Köylümüzü eğiteceğiz. Düşman işgaline karşı köylüler kendisini savunmalı. Bu çok önemli. Bu her şeyden önemli. Şimdi nereden gelmiş? Biraz önce şuradan gelmiş değil mi? Bakalım şöyle bir bakalım. Neredesin? Niye oradan geliyorsun? Hayır. Hani sanki W W E'deyiz de anasını satayım. Giriş yapıyor bana oradan. Ama size bir şeyler öğretmem gerekiyor. Bir şeyler öğretmem için de sizi yenmem gerekiyor. Çünkü yenmezsem adamlar der ki abi, ulan daha ben seni yere indiriyorum. Sen bana ne öğreteceksin? O yüzden de indiriyoruz. Ben hatta Native'de ilk bunu yaparken bayağı önceden hani dedim ki ulan adamların öğrenmesi lazım. Öğrenmesi için de beni yenmeleri lazım. Düşündüğüm olmadı. Hani ben bilerek yenildim. Sonra adamlar bir anda trip attı. Ben senden bir şey öğrenmem dedi yani. O yüzden bizim köylerimizi yere sermemiz gerekiyor maalesef. Baksana abi, bak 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 bak. Hilal bıyıklarıma kurban ol. Oo, köylüye de saldırı var. Köylüye saldırı ha. Kahpeler sizi. Köyün dışından mı geliyor o saldırı? Gençler hücum. Hiç acımayın, hücum. Ben motorla onları var ya delik deşik edeceğim, siz rahat olun. Bak bak. Bak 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 bak, kahpeleri var ya, paramparça edeceğim bak. Bana bir tane sıkamayacaklar, ben onları paramparça edeceğim. Ulan kahpeler, ulan kahpeler, ulan kahpeler. Vur lan. Bak bak nasıl indiriyor, bak Gökdoğan nasıl indiriyor, nasıl indiriyor, kafadan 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 kafadan. Allah'ım, yemin ediyorum savaşçı doğmuşum.
Gökdoğan hezimete uğratıyor onları. Bak. Oha. Kılıç gel. Kılıç gel. Kılıç gel. Hani kılıç Türk'ün oyuncağıdır. Bunu size öğretmedik mi? Gençler nasıl yendik ama? Ha? Adamsınız bak, köylümüze bak. Böyle Türk köylüsü mü olur? Öyle top sakal ne o ya? Neyse. Sonuç olarak Gökdoğan yaralı. Feda edim. Büyük feda edim yani. yirmi dördünün rahat yirmi tanesini öldürmüşümdür. Tabii ki onların daha çok ihtiyacı olduğunu söyleyerek reddediyorum. Hani bana hediye vermeyin. Bana bir şey vermeyin. Ben sizi düşünüyorum. Tamam mı yiğitler? Kimse de askere gelmiyor benden ya. Sonuçta ilişkim ilerledi. Niye Sarınık'la aram bir türlü böyle tam ilerlemiyor? Düşmanlar onlara saldırması lazım. Benim de onları kurtarmam lazım illa. Neyse şu sınıra girelim abi. Sınırda belki bizim köylere bulaşıyorlardır falan. Onlardan kurtarırız bizim köyleri falan. Oo bak Svarva bizimmiş mesela burada. Hep bizim işte sahipleniyorum ama benim devletim falan hiçbir yere bağlım da yok ha. Peki Avrupa'ya gitsek böyle değişik araçlar falan var mı ya? Motor gibi mesela böyle değişik değişik. Onlara bakalım. Ha bak değişik silahlar var lan. İsabet yetmiş. Benimki de yetmiş. Tamam, benimki de aynı. Başka süvari kılıcı otuz beş otuz, benimki de öyle. Tamam. Taze balık, benim yemek yemek sıkıntım var ama tüfeklerimi satıyorum ve zenginiz. Tüfeklerle zenginiz abi. Bir sürü tüfek elimize geçti ya. Bak isyancı pezevenkleri görüyor musun? Erzağımızı da al abi. Üzüm. Konserve bak. Konserveler yeni eklenti. Bunu size daha önce söylemiştim zaten. Makine araçları. Oğlum ben bu ticareti yapamıyorum ya. Ne bileyim kafam basmıyor ya da uğraşmak istemiyorum yani. Zırh ticaret, at. Bak at, böyle değişik atlar varmış abi. Ama hız yüz elli abi. Motor alırım tabii ki. Onun dışında ağır silah. Buradan gerçi param yok değil mi? Havan topu var. Havan topunu al abi. Obüs satın al. Alamıyoruz. Havan topu neyde olacak? Obüste olacak ama obüste bu tank benzeri bir şey. Power oynarken görmüştüm onu da. Tankın küçüğü mü? Değişik bir şey böyle ya. Evet arkadaşlar. Bence güzel bir bölüm oldu. Güzel bir savaş yaptık. Güzelce görevlerimizi yaptık. İşte Osmanlı'ya yardım ettik. Köylerimize yardım ettik. İlişkilerimiz daha fazla ilerleyecektir illaki. Ama şu anlık biraz daha nam salmam lazım. Nam'a bakıyorum abi. yirmi yedi. Onurum düşük. Bu namı yükseltmem lazım. Benim sürekli savaşıp değişik değişik şeyler yapmam lazım. Mesela senden bir şey istiyorum. Geç ücretli. Büyük ihtimal bu, buna saldırıp başlarız sonraki bölümde. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun devamı için de abone olursanız sevinirim. Artık on bin olmalıyız diye düşünüyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.